And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir FreeFire videosuyla karşınızdayım. Bugün dostlar FreeFire oynuyoruz. Geldik iki vs bir geldik Brezilya'ya dediğim gibi. Dereceli maçtayız zaten, şurada sol üstte yazıyor görüyorsunuz. Bakalım dostlar, inşallah on kill'li bir win alırız. İşten geldim, dediğim gibi çok yorgunum. Bir video çıkartayım dedim. dört beş ya da dört beş günden beri video atamıyordum. Kusura bakmayın. Şimdi dediğim gibi geldik bakalım. Ee, bir silah verseydin. Her neyse bir şey yapabileceğiz abi, bir silah ver la. Ha, tamam. Tamamsın, güzel. Oo. Sakin olun bir bekle, geleceğim oraya da. Şunları bir alayım ben. Dostlar dediğim gibi uzun zamandır video atamıyorum. Kusura bakmayın. Ee, çalışıyorum. Lan dur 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 dur. Ah, ah öldürdüm lan. Oo dur. Çakala bak. Ulan mayın koymuş. Abi durun bir, vallahi arkadaşlar kusura bakmayın konuşamıyorum. Bir heyecan yaptım. Şimdi bakalım bakalım neler varmış. Oo bak bunu alırım. Alırım da mermisi yok işte. Aa, A V M var lan. Lan. Dostlar büyük bir ihtimalle öldük. Ne diyor sorarsanız zaten çok açıkça belli oluyor, mermim yok. Oğlum on dört tane mermim var işte, öldüm. Ama şunu alırsam belki ölmedim. Gel gel. Gel abi. Sen dur bir. Aklını alacağım şimdi. <clears throat> Hadi balım. Gelin artık yukarı. E dediğim gibi dostlar iki vs bir girdim. Mecbur böyle şöyle yaptım. Aa ne bunun arkadaşı? Geldi. Bekle tamamlayayım bari şimdi. Uy dur. Çok iyi kafa gitti, sen de git. Ulan var ya, yargı da attım yargı.
Ama tamam da mermi yok. Ben ne yapacağım? E mecbur M on dört alacağız. Dur bekle. Şuradan atacağız bir şeyler. Oğlum ya. At şu A R'leri at. Dostlar kusura bakmayın. Daha ilk oyunum, yemin ederim ki zaten. Günlük bonustan görürsünüz diyeceğim. Biri geldi, dur. Abi bu ne ya? Yeter bir. Tamam la. Mermi buldum, tamam. Mermi buldum dostlar. Şimdi A V M'yi kullanmayacağım. beş kilo aldık Brezilya'dan. İyi bir şekilde çıktık. Bakalım on bir tane kitimiz var. Ben de diyorum ki neden bir şeyler alamıyoruz. <clears throat> Tamamdır. Şimdi dostlar her şeyimiz var. Buzumuz var. Yeleğimiz falan. Ee, her şeyimiz var. beş kill de aldık. Çok güzel bir kill sayısına ulaştık. Şimdi bakalım, dediğim gibi kusura bakmayın daha ilk oyunum. Ee, biraz da yorgunum. Bakalım işte dediğim gibi konuşamıyorum da abi. Vallahi aklıma şimdi bir şey demeyeceğim ya. Evet, kahramana çıktım. E, dereceler sıfırlanacak diye bir dedim bari şey olsun. Önden başlayalım ki bu sezon size bir sözüm var. Dediğim gibi büyük usta olmaya çalışacağım. Yani listeye giremesem de en azından size olan bir sözüm vardı. O sözümü tutmuş olurum. Ee, bilmiyorum yapabilir miyim, yapamaz mıyım? <clears throat> Çünkü dediğim gibi zaten e, Ağustos'un sonunda okullar açılıyor. Ee, yani yirmi altı Haziran, yirmi yedi Haziran'da da şey oluyor. Ee, neydi bu? Lan ne diyecektim unuttum bak. Heh, dereceler sıfırlanıyor yirmi altı Haziran'da. İşte o zaman biter. Ancak kasmaya başlarım. Ya en azından bir üç bin dört ya üç bin değil de dört bin beş bin yapmaya çalışacağım. İnşallah da yaparım. Salak salak dolaşıyorum ortalıkta. Kusura bakmayın şimdi yine de söyleyeyim. Şimdi bakalım burada adam var mı diyecektim. Aman Allah'ım neler oluyor. Şimdi aa durun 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 durun. Tamam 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 sen büyüksün. Hayır vurma. Ana çok fena vurdu lan. Vallahi çok fena vurdu. Oğlum ne yaptı lan öyle o? Çok çok iyi vurdu abi.
Adam buradaydı. Gördüm. Aa vurdum, öl. Öldü tamam. <clears throat> Abi ya basma lan kornaya. <clears throat> Abi adamlar var. Her an her yerden gelebilirler. Tamir kiti. altı kilo aldık. Hadi bakayım, geçmiş olsun. Abi buradan çıkabilirsek vallahi helal olsun. Nereden lan sıktı o? Nereden? Aha gördüm lan. Ben kaçar. Şaka maka <laughs> ben kaçar abi. Onca kilo almışım. Şey yapar mıyım lan? Kaçacağım tabi. Derecelideyiz bir de ya. Gerçi o kadar fazla eksiyemeyiz dostlar da. Kaçalım yani. Lan bir yine basalım da ne olur ne olmaz. İki tane buzumuz var. Ee, burada da adam var. Ama nerede işte sorun o. Bakalım. Konuşamıyorum, kusura bakmayın dediğim gibi dostlar, yorgunum biraz. <clears throat> Bakalım. Ya dediğim gibi şu sıralar böyle üç günde bir dört günde bir video atacağım kanala. Çünkü dediğim çalışıyorum. O yüzden e, Ağustos'tan sonra ama ilgileneceğim kanalda, canlı yayınları falan yapacağız. Yapacağız yani birlikte bir şeyler. Az buz yap ya dedim, az buz yapacağız bir şeyler. Oğlum ya. Ya ben bunları bak yemin ederim ki sinir oldum ben bunlara. Çık lan çık çık bekle. Lan bu taraftan geliyor ses. Ana bunlar değil la. Ya sizle uğraşamayacağım ben. Ne var lan? Ya abi var ya, sinirlendim. Oğlum vallahi king yaptım ben bunları.
Bak bak bari mayını patlatayım da. Aha tamam. Hadi geçmiş olsun. Arkadan geliyor iki kişi. Kaç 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 topuk. Dur. Çok sıkıntıdayım şu an. Öldük gibi bir şey. Dediğim gibi öldük gibi bir şey yani. Yuh lan. Adamlar bu şey yapıyor. Aa çok güzel kafa koydum. Aa adam nereye gitti? Çekil. Ben de aa. Allah'tan düştü biri. Onu tamamlayacağım. Tamam. Onu bitirdim abi. Şimdi diğerleri alttan gelecek büyük bir ihtimalle. Ama geldiklerinde dediğim gibi mermi yiyecekler kafalarına. Ben mecbur gelecekler. Telefonla bayağı bir kastı. Nedenini ne hiç bilmiyorum. Gel gel. Ha gel şöyle. Vurdum lan lan arkadan sık. Abi adam buradaymış, dur. Ta karşıdan sıkıyorlar. Ulan siz de öldürmezsen benim adım da İbrahim değil. Geberin. Sövmeyeceğim. Onlar illa ölecek ki. Oradan sıkan var zaten. Aha vallahi iyileştirme bastı kaç. Ne buzum var ne bir şeyim var. Topuk. Topuk. Lan hadi. Kaçmam lazım benim buralardan. Kaç ya. Sizle mi uğraşacağım oğlum ben? <laughs> Yalnız var ya iyi kaçtık dostlar. Şimdi abicim illa buradan gel. Hayır hayır dur. Heh, tamam. Ülken için savaş yazmış. Bak Free Fire'a bak. Biz zaten ülkemiz için canımızı vermeye hazırız. Rahat ol yani Free Fire. Ya sus bir be. Ya dostlar kusura bakmayın dediğim gibi ya. Aa, hayır vur. Tamam tamam reis ne yaptın ya. Neyse dostlar öldük. Kusurumuza bakmayın. Dediğim gibi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler de kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.